Arkadaşlar, tavuk kirmiti bunlar. Taptaze. Çok güzeller. Ay şurada da var. Küçük bebeklerini de alacağım çünkü daha gelemem. Çalışıyorum zaten. Bulduğumu alacağım inşallah. <clears throat> Bizim bu bahçede çok oluyor bu kirmitten. Tanıdığım için topluyorum çünkü zehirli değil, bildiğim tür. Buralarda gölgelik olduğu için arkadaşlar otluk ve nemli bir yer. Mevsimi de bu kirmitin artık. <clears throat> Çok selam vereyim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Ay maşallah maşallah maşallah. Arkadaşlar bunlara dana burnu deriz. Bu şekilde olurlar. Çok lezzetli. Ay kırdım bacağını. Çok lezzetli bir mantar türüdür. Bir tane daha var şurada. Gördüğünüz gibi kocaman olurlar. Uzun bacakları olur. Ay ne zamandır yememiştim. Şu alt kısmını kırayım. Şöyle göstereyim size. Bu tersinden, bu da düzünden. Çok lezzetli bir mantar türü. Çok mutlu oldum bulduğuma. Harika. Ay aramaya devam edeceğim şimdi. Görüşmek üzere şimdilik.